Arkadaşlar herkese merhabalar. İyi hafta sonları. Dün gece saat 02.22 gibi Kızılbük'le alakalı katıl üyeleri için topluluk kısmında bazı grafikler paylaştım. Buradaki çoğu arkadaşın da finansal okur yazarlığı seviyesinde değil. Yani orada ne oluyor, ne bitiyor, ne olabilir ya da bu adam ne anlatmaya çalışmış anlayabilecek seviyede değil. Şimdi arkadaşlar buraya bir bütün olarak bakmamız gerekiyor. Piyasalara, bu tarafta konuşulanlara, burada ne oluyor, ne bitiyor, bu adam ne anlatıyor? Bunlara bir bütün olarak bakarsak resmin bütününü görürüz. Şimdi ben dün bir video paylaştım. Haftalık endeks kapanışı ve niye momentum yok? Şimdi momentum olmamasının bazı sebepleri var. Bir kere DXY'de bir kırılım var. İki, Türk lirası çok pahalı kaldı arkadaşlar. Enflasyon oranında Amerikan doları ve Euro'ya göre pahalı kaldı. Şu Türkiye 10 yıllık devlet tahvillerinin getirisi bakın. Buradaki devlet tahvilleri aşağı geldi. Bu bir enflasyon yarattı. Ve burada arkadaşlar bakın artık bir kafa kaldırma var. Bakın burada artık Türk lirası 10 yıllık devlet tahvillerinde haftalıkta şu bölgeden bir kafa kaldırma var. Borsadaki momentum olmamasının sebeplerinden bir tanesi acaba buranın tekrar yukarıya dönebileceği ihtimali olabilir mi? Bakın bu bir ihtimal. Onun dışında parakendecilere hükümet diyor ki iyi niyetle işte seçime kadar işte enflasyon zam yapmayın diyor. Onlar da artık bir şekilde tamam diyorlar. E kardeşim, asgari ücret artıyor, yakıt artıyor, araba fiyatı artıyor, kira artıyor. Sen bu adama zam yapma dediğin zaman ne oluyor? Bu adamın karlılığı zaten %4, karlılık düşüyor. Sizce bunu yatırımcı görmüyor mu? Yani 4 ay, 5 ay, 6 ay sonraki bilançolarda buradaki şeyin düşeceğini görmüyor. Keza bankacılık tarafından geçen sene yaptığım analizleri bilen arkadaşlar biliyor bu karlar sürdürülebilir değil. Bankacılık tarafında ben bu kadar işte bilançolarda oynamadan çok mutlu olduğunu düşünmüyorum diye defalarca söyledim. Şimdi bankacılık tarafında sıkıntı var. İhracatçı tarafına dönüyorsun. Adam atölyesi var. Şeyi bırakın borsadaki bir firmayı 70 dolara işte 100 adet çorap satıyor. Örnek söylüyorum. Rakamlara takılmayın. Dolarda volatilite yok. İçeride işçilik arttı. Yakıt arttı, nakliye arttı, paketleme maliyeti arttı, kirası arttı. Döviz standart.
Bu adamın karlılığı düşecek mi düşmeyecek mi sizce? Yani buna bütün olarak baktığınız zaman ve arkadaşlar bakın Bitcoin tarafı dönüyor. 23 bin dolara çıktı bugün. Bitcoin tarafı ile ilgili Twitter tarafında çok fazla paylaşım yaptım. Bu tarafta da artık fırsat buldukça beğendiğim altcoin'ler var. Onlarla ilgili de paylaşımlar yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bitcoin tarafı döndü arkadaşlar. Bakın oradaki chartlar döndü artık. Bitcoin bir trend başlattı. Ha, buralardan düzeltme yapar. Bilmem ne olur. O olur bu olur. Kısa vade değil. Bakın. Orta uzun vadede Bitcoin tarafında çok iyi projeler var. Bunu 2 haftadır dile getiriyorum işte. Ocağın 10'undan beri Twitter tarafında paylaşım yapıyorum. Gece kapanışları bekliyorum. Dün sabaha karşı 4-4.30'da yattım. Şimdi bunları ben görüyorum. Borsadaki adam görmeyecek mi? Burada bir parası varsa bir kısmını çıkaracak, Bitcoin tarafına dönecek. Biz ne yapıyoruz? Trend kovalıyoruz arkadaşlar. Ya bu borsada olur, Bitcoin'de olur, platinde olur, paladyumda olur, altında olur, gümüşte olur, onda olur, bunda olur. Beni ilgilendirmiyor. Ben trend kovalıyorum. Şimdi burada chartlar dönüyorsa ben bu tarafa para ayırırım arkadaşlar. Ayın 10'undan beri söylüyorum. Ve telefonla konuştuğumuz arkadaşlar var. Onlar da biliyor. Bu tarafta çok güzel projeler var. Bu tarafa yani ben aktarıyorsam birileri de göre aktarıyor. Konut tarafı var arkadaşlar. Bakın KKM'den çıkan para var saatli bomba gibi. Konut tarafında adam borsaya girmiş, 300-400 milyar parası var. Ev olmuş 2 milyon lira. Adam ne yapacağını şaşırmış. Şimdi konutta bir faiz maiz işte kredi mredi çok takip etmiyorum bu arada. İşin aslında bilmiyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim size, anlatıyorum ama sosyal medya tarafında konuşulanı söylüyorum. Bu tarafta da şimdi şey olacak. Yani borsadan bir para çıkar mı çıkmaz mı? Bunların hesabını yapmak zorundayız. Yani buna bir bütün olarak bakmak zorundayız arkadaşlar. Yoksa iş şeye döner. Yani bu hep gidiyor arkadaşlar. Hep giden düşmeyen bir borsa, bir emtia, bir şey olamaz yani. Menkul, gayrimenkul olamaz. Hiçbir çıkış sonsuza kadar sürmeyeceği gibi hiçbir düşüş de sonsuza kadar sürmeyecek. Borsa tarafında fırsatlar biter mi? Bitmiyor arkadaşlar. Bakın bitmiyor. Çok güzel grafikler var takibimde ama fazla sevişmekte fazla çocuk olmuyor arkadaşlar. Artık burada sen 2 yıldır para kazanamadıysan bu taraf dönerse neyi nereden alırım, kaça alırım? Paramız hepimizin kısıtlı. Onun dışında hikaye. Şimdi Kızılbük tarafına dönersek. Kızılbük tarafında arkadaşlar bakın şu haftalık grafik. Şurada bir direncimiz var. Şuradaki tepenin oluşturduğu şöyle bir direncimiz var. Şurada bir tane ters fincan kulp. Şimdi Burada biliyorsunuz tipe dönüştürülebilir paylarla ilgili şeyler geldi. Bir yazı geldi, bir kap geldi. Bana soruyorsanız bu kap orta uzun vade için olumlu arkadaşlar. Benim orta uzun vadede 6,5-7 dolar hedefim. Daha önce çektiğim bir video var. Devam ediyor. Fakat şimdi acaba bir endekste düzeltme olur. Endekste bir düzeltme olur. Yani bunu yapan kimse, işte tahtayı yapan kimse, bu adam, şahıs, grup, işte pala, tahtacı, X, Y, Z kimse. Acaba bakın şurada bir büyük çanak, şurada bir küçük çanak. Buradaki küçük çanağın hedefi şuraya geliyor. Eğer bu buraya gelirse dedim, küçük çanağın hedefi, bakın bu burada bir üçgen formasyonu oluşturuyor arkadaşlar. Burada bir güzel bir üçgen formasyonu oluşturuyor. Bunun hedefi de yani şöyle bir şey olabilir mi? Hisse burada. Şöyle, şöyle, şöyle. Daha sonra da BC arasındaki mesafe mesela. Şu aradaki mesafe. Bakın şu aradaki mesafe. Ama şimdi bu tarafta bir dönüş olursa bu aşağının şeyi yapılır mı? Yani buraya tekrar bir D'ye dokunur mu? Yani burada buna dikkat etmek zorundayız. Ha, endeks bozar bir şey olur. Burada bu sefer bakın tepe, dip, tepe, dip. Burada bir düşüş trendi devam ediyor. Tekrar burada bir tepe oluşması. Yani buradaki büyük çanağın hedefi de aşağı yukarı 14, 14, 20'lere kadar sarkabilir arkadaşlar. Yani bu endeksteki düzeltme ile alakalı veya bu şeyle alakalı. Ha, bu illa olacak diye bir şey var mı? Tabii ki yok. Bu bir projeksiyon. Bunu buradan alır, tekrar yukarıya bir çanak hedefi olarak koyar veya şu bölgeye kadar bakın. Şu bölgeye kadar. Şuralara kadar. Bunu alır, burada bir büyük çanak tamamlar. Daha sonra şuradaki kırdığı direnci, şu bölgeyi retest ettirir. Şu şekilde söylüyorum arkadaşlar. Pardon. Eğer mal toplandıysa şuralara kadar bir çanak. Daha sonra şu bölgelere kadar bir pullback. Daha sonra buraların yukarı alınması. Buna da dönebilir. Fakat böyle bir ihtimal var. Şimdi arkadaşlar burada ne yapılabilir? Ben yatırımcı olarak ne yapmalıyım? Şimdi burada artık iş şeye dönüyor. Nereye dönüyor? Saatliklere, 2 saatliklere, 3 saatliklere, 4 saatliklere dönüyor arkadaşlar. Bakın. Yani burada bir pivot nokta belirleyip bir boyun çizgisi, işte kimisi için burasıdır, kimisi için burasıdır. Kimisi der ki yani ben buranın altında yokum. Burada bir pivot nokta belirleyip ya ben bunun altına atarsa buradaki pozisyonumu kapatacağım. Tekrar üzerine atarsa Orada pozisyon alacağım denilebilir. Yani artık saatliklere, 4 saatliklere, 2 saatliklere ineceksin. Diyeceksin ki ya benim burada bir riskim var. Yani burada bir bölge belirlersin, bir fraktal bölge belirlersin. O sana kalmış, o senin risk yönetimine kalmış. Orada bir bölge belirlersin. Yani bu illa buradaki formasyon çalışacak diye bir şey yok. Ama bu aşağıya dönerse ben burayla inatlaşmam. Onu diyebilirsin mesela. Bu aşağıya dönerse ben burayla inatlaşmam. Ha, yukarı giderse de şuradaki işte formasyon hedefine. Yani o da aşağı yukarı şuralara geliyor arkadaşlar. Şöyle büyük bir çanak oluşturuyor. Bu buralara kadar geliyor. 38 işte 39 neyse. Daha sonra bu belki hani hiç pullback yapmadan direkt yukarı gidecek veya bir pullback yapacak. Burada bir küçük çanak oluşturacak. Yani şu büyük çanağın şöyle bir atıyorum. Büyük bir çanak. Daha sonra şurada kırdığı, bakın şurada kırdığı kırmızıyla olan bölgede ikinci bir küçük çanak oluşturup önce küçük çanağı daha sonra da büyük çanağı alacak şekilde yukarılara gidecek. Bunlar arkadaşlar bakın benim için önemli değil. Ben burada bir pivot nokta saatliklere 4 saatliklere bir pivot nokta belirleyeceğim. Diyeceğim ki ya bunun altında ya bu iş biraz sıkıntıya boka sarabilir affedersiniz. Ben onun altında çıkarım. Tekrar onun üstüne döndü girerim. Tekrar altına sarktı bir daha çıkarım. Tekrar üstüne girdi bir daha dönebilirim. Tarzı bir strateji yapılabilir. Dediğim gibi bu tarafa bakmak lazım. Yani burada mal toparlandıysa da alırlar götürürler arkadaşlar. Zaten ona diyecek bir şey yok. Bu bir projeksiyondur. Gerçekleşir, gerçekleşmez. Bunu her zaman cebimizde tutmalıyız Kızılbük tarafından. Arkadaşlar izlediğiniz için herkese teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.